Artık yavaştan klasikleşen indirim videolarımızın bir yenisine ve bence şu ana kadarki en iyisine hoş geldiniz. Epic bize acıdı mı bilmiyorum ama inanılmaz iyi indirimler var. Bu arada indirim kuponu dışında Epic %10 Epic ödülleri diye bir şey de getirmiş. Mesela 100 liralık alışverişte 10 TL cüzdanınıza eklenmiş oluyor bu oranla. Hadi hemen ucuz fırsatlardan başlayalım. Ama başlamadan videoya bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Tamam, hadi let's go. Dying Light Enhanced Edition 17.70'e bedava. Acil al. Bu oyun türünü sevmiyor musun? Yine de al. 18 lira artık ne ki? Aynı zamanda bu versiyonun ikinci oyunla beraber bulunduğu pakette 145.72. Bence yine çok iyi fırsat. The Surge oyunları. Surge serisi de 11.70 ve 33.80 olmak üzere indirime girmiş. Aksiyon rol yapma sevenler bakabilir. Prince of Persia serisi. Artık eski oyunlar olsa da 23.80 fiyatları. Bence alınır. Seriyi bilmeyen yoktur zaten. Fallout New Vegas. En iyi Fallout oyunu olabilir. Ve ne gariptir ki Bethesda'nın yapmadığı bir Fallout oyunu. Ayrıca geçenlerde hayatını kaybeden Friends dizisinden Chandler olarak bildiğimiz Matthew Perry de oyunda yer alıyor. Küçük bir fun fact koydum araya. 24.75. Disco Elysium Final Cut. 15.25. Artık kaçıncı videomu ekledim bilmiyorum ama en iyi RPG oyunlarından. Türe ilginiz yoksa sarmayabilir ama bence bir şans vermelisiniz. Dishonored serisi. İlk oyunun Definitive versiyonu 44.75. İkinci oyun ise 25.90. Ben ilk oyunu çok severim. Kesinlikle tavsiye de ediyorum. İkinci oyun nedense ilgimi çekmedi. O yüzden hala oynamadım. Onu bilemiyorum. Outlast serisi. Benim hiç sevmediğim bir seri olsa da artık sudan ucuz resmen. Alınır. Mass Effect Legendary Edition. Bunu Steam indirimlerinde yine koymuştum. Bu civarlardaydı fiyatı da. Ben o zaman aldım. Size de tavsiye ederim çünkü yine 60 lira civarıydı. Andromeda hariç bütün oyunları bulunduruyor. Bayağı iyi paket. BioShock Collection. 19.80'e bütün BioShock oyunları. Çok iyi fiyat. Kaçmaz. Battlefield 5 Definitive Edition. 40 TL'ye düşmüş. EA de hazır lira desteğini kaldırmışken alınabilir bence. Tomb Raider oyunları. Fiyatları bayağı ucuzlamış. Bunlara da bakabilirsiniz. Blasphemous 15 lira. Daha önceki videolarımda da konuşmuştum. Beleş. Frostpunk 22.12. O kadar ucuz ki yine. <laughs> Mafia serisi. Mafia serisi hem paket hem de tek tek indirimde. Bir bakın derim. Metro serisi. Exodus 37.40'a cillop gibi oyun. Serinin diğer oyunları zaten resmen bedava. Soy Epi hemen. The Wolf Among Us. 13.65'e güzel hikayesi olan bir Telltale oyunu. Kap kap. Star Wars Jedi Fallen Order. 42 liraya iyi bir Star Wars oyunu. Bunu da envanterle. Batman serisi. Hala Batman oyunlarını almayan varsa adresini bulacağım, basacağım evine. Resmen beleş şu an. Artık şimdi alın bari. Çabuk. Bulurum bak. Ucuz olarak benim gözüme bunlar çarptı ama illaki gözümden kaçanlar olmuştur. Bence siz de bir girip bakın. Şimdi sıra biraz daha pahalı ama bence yine de çok iyi fırsatlarda. Bu arada indirimlerin neredeyse hepsini aldığım kanal Discord sunucumuzda. Siz de gelmek isterseniz diye linki yorumlara sabitliyorum. Hop, reklamı da araya yerleştirdim. Şimdi geçelim. Assassin's Creed Mirage. Bu sene çıktı ve AC oyunu. Ben çok bayılmasam da 398 lira bence iyi bir fiyat. Alan Wake 2. Senenin en iyi birkaç oyunundan birisi ve 488 lira. Aşırı iyi fırsat. Bu oyunu oynamayı düşünen varsa bence hiç kaçırmasın bu fiyatı. Ben ileride daha ucuzlayacağını düşünmüyorum. FIFA 24.
En yeni FIFA oyunu ve 321 lira. Seveni bence kaçırmasın. RDR2 254 lira. E zaten RDR2. Hala almayan varsa artık bu fiyattan ucuza bulamazsınız arkadaşlar. Bu saatten sonra yani. Ghostrunner 2. Bence yine bu senenin en azından oynanış olarak en iyi birkaç oyunundan birisi. Üzerine inceleme videom da var. Onu da kartlara tıklayarak izleyebilirsiniz. 387 lira bence alınabilecek bir fiyat. Mortal Kombat 1. En yeni Mortal Kombat oyunu ve kuponla 482 lira. Vallahi iyi fiyat yine. Dead Space Remake. Bu senenin başlarında çıkan yepyeni remake. 268 lira. Harika fiyat. Tabi korku elementleri de bolca var. Haberiniz olsun yani. Hogwarts Legacy. Yine 2023 başında çıkan Harry Potter oyunu. Hem eli yüzü düzgün bir oyun hem de 441 lira 79 kuruş. Fena değil gibi. Öyle inanılmaz iyi bir oyun olmasa da en azından ortalama üstü denebilir. Star Wars Jedi Survivor. Yine bir başka 2023 başında çıkan bir oyun ve 401 lira. Artık bana çok iyi geliyor arkadaşlar bu fiyatlar. Yani fiyat algımı tamamıyla kaybettim. Yapacak bir şey yok, bilmiyorum. Evet, genel olarak indirimler bu kadar arkadaşlar. En azından benim gözümden. Bu sefer videoyu biraz daha hızlı yapmaya çalıştım. Çünkü burada çok fazla önceki videolarda konuştuğum oyunlar var. Tekrar tekrar aynı şeyleri söylememek için oyunlar hakkında daha az şey bahsettim, daha çok oyun ekledim. Ayrıca bir sürü PlayStation oyunları da fena olmayan fiyatlara geliyor mesela. Ama onları her videomda konuştuğum için artık buraya da eklemedim. Ve aralarında hani yeni oyun da yok. God of War'lar, Spider-Man'ler falan yine. İsteyen bakabilir tabi onlara da. Evet, indirim videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada God of War demişken, God of War Ragnarok'un ücretsiz DLC'si Valhalla'yı bitirdim. Üzerine bir inceleme videosu geliyor. Şu an çok bir fikir belirtmeyeceğim. Sadece şunu söyleyeceğim. Çok iyi olmuş.